Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün birlikte ders çalışacağız. Daha sonra belki başka şeyler de ekleyebilirim. Sadece ders olarak geçmeyebilir. Size programımı okuyacağım. Dün ben çok az çalıştım. Dün neyse ki ev internetini bağladık. Artık çok mutluyum. Ee, bir aydan fazla bekledik. Altyapı vesaire derken aşırı uzun sürdü ve dün en sonunda bağlandı. Onu bekledim. Sonra Wi-Fi olduğu için biraz oyalandım. Yemek, duşmuş araya girince ben ders çalışamadım. iki saat çalıştım sadece. Paragraf çözdüm. Paragrafım çok kötü geldi. Daha sonra da işte bir buçuk saate yakınla geometri çözdüm. Sonra kalktım. O yüzden dünün programını da tamamlayacağız. Bugün biraz sıkı çalışmam gerekiyor. Dünden kalma polinomlardan bir videom var. Artık polinomlar hayır bitmiyormuş. <laughs> Konu kısmı bitiyor. Daha sonra Ö S Y M kazanım soruları videosu var. E, polinomlardan bir video izlemem gerekiyor. İki test soru çözmem gerekiyor. Coğrafyadan coğrafi konumu bitirmem gerekiyor. Bu dünün programı. Bugün de T Y T matematik çözeceğim. Tarihten e, bir kaynaktan soruları temizleyeceğim. İslam tarihindeyim konu olarak. Bir de geometriden soru çözümüm var. Bu kadar. O yüzden bugün biraz daha güzel çalışmam gerekiyor. Şimdi paragrafla başlayacağım ben. Şu anda saat dokuz buçuk. Ee, çok fazla oyalanmak istemiyorum. Biraz erken başlamak istiyorum. Normalde on bir gibi başlıyordum. Bugün erken uyandım. Şimdi etüt saatleri yazacağım. Instagram'a atacağım. Instagram'dan takip etmiyorsanız edin. Kullanıcı adımı şuraya yazıyorum. Daha sonra artık tekrardan sizi güncellerim. Ben şimdi derse geçiyorum.
Şimdi kahve yapacağım. Kahvemi yaptım geldim. Bir tane kalmış. Bu çikolatayı çok seviyorum. Bunu İsviçre'den getirdim arkadaşlar, biliyor musunuz? Yazın İsviçre'ye gittim tatile. Teyzemlerin yanına. Ve oradan teyzemden bunu istedim. Burada pahalı olduğu için. on tane vardı kutuda. Onu da yemedim, geldim buraya taşıdım. Burada da tek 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 yedim. Bu sonuncu artık. Bugün bunu da yiyip bitiriyorum. Arkadaşlar selam. Ben iki saat kırk dakika çalıştım. Normalde son etüdüm bir saatlikti. kırk dakika çalışıp kalktım. Çünkü pasta yapacağız birlikte sizinle. Yani ben bunu e, sizinle yapmayı planlamıştım. İşte videoya eklerim, bir değişiklik olur diye düşünmüştüm. Evde de tektim ama beklediğimden daha uzun süre tek kalacağımı düşünüyordum. E, öyle değilmiş. Annemler yoldaymış, geliyormuş. Ben de daha rahat yapabilmek adına, daha rahat konuşmak için e, şimdi yapacağım. Sırf bu yüzden erken kalktım, evet. Şimdi e, pasta vanımız var. Bununla yapacağım. Bir de içine şöyle pasta kreması almıştım. E, keki kahveli sütle ıslatıp pasta kremasını da arasına ve üstüne koymayı düşünüyorum. Damla çikolata bulursam onu da içine atacağım. Böyle yani şu an kafamdan pasta tarifi uydurdum size. Şimdi onu birlikte yapacağız. Şimdi kremaya bir buçuk su bardağı süt yazıyor. Önce onu koyayım.
Tam yetti. <laughs> Aşırı mutlu oldum şu an. Tamam. Bu e, soğuk sütle oluyormuş. Ben şey sanıyordum. Ocak başında bunu karıştıracağım sanıyordum. Neyse ki öyle değilmiş. Şu an koydum. Şimdi ben çırptım. Çırparken çekmedim. Her yere, istisnasız her yere sıçradı. Şimdi onu temizleyeceğim. Böyle bildiğiniz krem şanti gibi gözüküyor şu an. Ben şurayı silip geliyorum. Geldim. Ocağa kadar sıçramış. Neyse şöyle bir tepsi aldım. Sever misiniz mutfakta zaman geçirmeyi? Ben çok seviyorum. Yemek yapmayı, tatlı yapmayı daha çok seviyorum. Ama yemek yapmayı da severim. Hatta böyle diye diye işte kendimi gastronomiye soktum <laughs> geçen sene. Belki dedim hani işte hani devam edebilirim diye düşündüm. Gerçekten severim diye düşündüm. Aslında bölüm de fena değildi. Sadece ben üniversiteden memnun değildim. Ama işte e, hukuk benim için öyle bir yer edinmiş ki başka bölümde okumayı gerçekten düşünemiyorum yani. Ama bölüm güzeldi. Yoksa sevmiştim de. Neyse şimdi e, kahve yapacağım. Şu kaşıkla iki tane koysam yeter mi acaba? İki buçuk olsun. Şimdi kekimi kahvemle ıslatıyorum. Bu krem şanti. Ben biraz daha şey bekliyordum, böyle muhallebi tarzında bir şey. Öteki tabanını ıslatıyorum. Bizim ailede de ne krem şanti severler ne kahveli şeyler. Büyük ihtimalle bunu tek başıma yiyeceğim. Adamla çikolata koymadım. Nasıl yapacağım? Ya kesin kırılacak. Atıyorum. Parçalandı. Tamam, şimdi bunu sıvayacağım üstüne. Pastacılık yüz bir.
Hiç hayal ettiğim gibi olmadı. Ben gerçekten daha kremamsı bir şey bekliyordum. Bildiğiniz krem şanti almışım. Yani. Bence oldu. Yani tipi biraz evet şey olabilir. İç açıcı gözükmeyebilir. Bakın. Yani elimdeki şeylerle ancak bu kadar yapabilirdim. Görüyor musunuz? Şimdi üstüne de biraz damla çikolata atacağım. Nasıl? Bence oldu. Ben şimdi bunu dolaba kaldıracağım. Şimdi arkadaşlar ben geldim masanın başına, mutfağı bir topladım. Bulaşık makinesi temiz olduğu için bulaşıkları elimde yıkadım. Sırf boşaltmamak için, evet. Daha sonra geldim masanın başına. Şimdi e, geometriden devam edeceğim. Katlama kesme ile ilgili bir testim kalmıştı. sekiz sorum. Onu bitireceğim. Analizini yapacağım. Daha sonra e, sanırım T Y T matematiğe geçeceğim. Ya da tarihe de geçebilirim. Bilmiyorum. Büyük ihtimalle matematiğe geçeceğim. E, şimdi devam ediyorum. Yanıma kaprisanımı aldım. Arkadaşlar merhaba. Şu an saat dokuz buçuğa geliyor. Ve ben dersimi bitirdim. Çok yorgun hissediyorum. Niye bilmiyorum. Enerjim falan da düştü be. Ee, altı saat çalıştım toplam. Bugünün programını bitirdim. Dünden de sadece iki maddem kaldı. Onları da artık yarın tamamlamaya çalışacağım. Coğrafyadan yüz soru yazmıştım dün için. otuz beşini çözdüm. Kalanı yarına devredeceğim artık. Coğrafya için çok fazla sorun birikmiş. Bir de ikişer kaynaktan gittiğim için biraz sıkıntı oluyor. Zaten kapanışı da coğrafyayla yaptım. üç dört beşten çözdüm.
Ee, bir de coğrafya için bilgi sarmal kullanıyorum. Önce üç dört beş sonra bilgi sarmal çözüyorum. Günlük bu kadar. Gerçekten <laughs> yoruldum. Şimdi bu videoyu editleyeceğim. Daha sonra biraz dinlenmek istiyorum. Yani niye bu kadar yoruldum bilmiyorum. Hani daha uzun süre çalıştığım da oluyor. <laughs> Bilemedim. Şimdi masamı toplayacağım. Daha sonra içeri gidip biraz dinleneceğim. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.